Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta artık 71. karakter olan oyuna en son gelen kromatik karakter Pearl'ü sizlerle birlikte alacağım. Şu anda 29. aşamaya kadar gelmiş durumdayım ve bir tane görevimi ucuna kadar getirdim. Willow'la birlikte bir tane savaş kazandığımızda 500'ü alacağız. Bir tane daha rütbe atlayıp yeni karakter Pearl'ü açacağız. Diğer görevlerin çok da bir önemi yok. 31. kademeye geçmemiz bir şey ifade etmiyor zaten. Bakalım mağara arasında oynayacağız arkadaşlar. Ben 7 savaşı kazandım. Güzel bir şekilde Willow mağara arasında şu anda gidiyor. Hızlı bir şekilde maçımızı kazanmaya çalışacağız. Bakalım siz de ana hesapta bu tarzda böyle videoların gelmesini istiyorsanız şu anda videoya bir tane beğeni bırakmayı unutmayın. Topluluk kısmında bir anket yapmıştım. Bu hesapta video gelmesini çok fazla istemiştiniz. Oran olarak en yüksek oydu yani. Bu yüzden şu anda beğeni bırakırsanız güzel olabilir. Diğer seriler de tabii ki her zaman devam edecek. Fakir hesap serisi, bir seviye 50.000 kupa serisi. Bu hesapta yine aynı şekilde videolar devam edecek. Bakalım güzel güzel yapmaya çalışacağız. Hepsine birden yetişmeye çalışacağım. Ben şuradan şöyle bir kutu daha alsam çok tatlış olabilir. Ver kral. Aa, burada millet birbirini kesmiş. Burada iki tane yük var. Hocam kaçmaz o zaman. Ben ne oluyor lan? Burada da var. Sağ üstte de kutu çıkması yok mu peki? O kadar da değilmiş. Tamam. Bir tık abartmış olabilirim. Bir tık abartmış olabilirim. Bu kadar zaten yeterli yani. Fazla bile. Şöyle şunu bir alayım ben. Ultime şu an hiç yakın değilim. O benim için bir problem. Kutuyu da alabilir miyim acaba? Neydi o vuran? Oh, Fang var bir tane. Buraya koşuyor sanki o. Oba, Fang'ime bakar mısın sen? Tamam peki. Şimdi buraya o atlar bu arada. Ona şu an alamayacağım ben. Öyle bir problemimiz var. Kimseye altar vermeden bu arada ben zaten görevi bitirdim şu an. 3 kişi kaldı. Millet ne yaptınız siz ya? Millet coştu. Adam burada muhtemelen bu arada. Evet. Tabii ki burada. Tamam şu an şöyle bir şunu bir alayım ama benim bundan kendimi kurtarmam lazım. Aa, adam kendi gaza mı saldı? Arkadaş bu nasıl el? Ben hiçbir şey anlamadım bu elden ya. Enteresan bir el oldu arkadaşlar. Valla. Kalan son kişiyi bul şimdi. İşin yoksa. Ortaya girdi muhtemelen de. Ne acaba? Yükü var mı? Kimdir nedir? Ateş et, bir şey yap. Aha. Bizim eleman. Bizim eleman sona kaldıysa başka bir Fang vardı o zaman. Tamam. Ben ne diyorum, niye bu kadar yüklü adam kendini bir salıverdi gaza doğru diye düşünüyordum. Mantıken salmamış adam kendini arkadaşlar. Bir sıkıntı yok. Adam bildiğiniz gibi ortada takılmaya devam etmiş. Şimdi biz 30. kadememize şu anda gelmiş durumdayız. Pearl karakterine geldik artık. Hızlı bir şekilde şuradan tıklıyorum ve yeni karakterim Pearl'ü buradan alıyorum. Tabii ki direkt bunu maxlayacağız da arkadaşlar.
Evet. Hareketi, görünüşü ve duruşu bu şekilde. Haydi bakalım. Yeni görevi geldi mi peki? Bunun 15 savaş kazan görevinde şu anda yapıştırdı Pearl'le birlikte. Bunu da zaten video sonrasında illaki ben kendim yaparım. Şimdi karakterimizi haydi bir maxlayalım. Bunun hiper şarjı da vardı değil mi? Bunun hiper şarjı da vardı. Benim biraz altına ihtiyacım olabilir. Artık bakacağız ona. Şöyle 11. seviyeye yükselttim. Ne kadar güç puanım kaldı peki? 1273. Ama bu arada 4000'in de bayağı bir üstüne çıkmış gibi bir durumum vardı. Benim kesinlikle altına ihtiyacım var. 2794'e kadar şu an düştüm. Şuradaki altınları bir toplayayım diyeceğim de burada altın galiba. Heh, tamam, birazcık varmış. Toplayalım kalanları. Kroma krediyi de alayım. Hazır gelmişiz. Evet, başka da altın yok. O zaman ne yapacağım abi? Yapacağım şey belli. Çok belli. Buradan altını yapıştıracağız aga. Bunun başka bir çözüm yöntemi yok. Bunun başka bir çözüm yöntemi yok. Bunlar benim bir işime yaramıyor zaten. Bari burada yarasın. Şuradan şöyle biraz bir altın alalım. Zaten bakın 11.000 falan puanım var. Baya bir puanım var. Evet, şu an 10.000'e düşürdüm tabii ben onu da. Şöyle bir altını iyice bir arttıralım. Şu an 9000'e geldi. Hiper şarj bu arada markete geldi mi onu da bir merak ediyorum. Eğer o geldiyse şu an 15.000'e yakın bir altına ihtiyacımız var. Gelmediyse yok. O yüzden ona bir bakalım madem. Tamam, şöyle bir girelim. Hadi bakayım. Pearl'ün hiper şarjı 9600. Tabii ki hocam bunu burada bırakmayacağım. Altınımı buraya yapıştırmak istiyorum. Koleksiyon paketi Pearl. 9600 altın. Hiper şarjımız var. Spreyimiz, oyuncu simgemiz ve rozetimiz var. Biz maxlıyoruz diyorsak tam anlamıyla maxlayacağız arkadaşlar. 9600 altını ben buradan buna yapıştırmak istiyorum. Hiper şarjımı bu şekilde almış oldum. Evet, rozetim geldi. Spreyim geldi. Oyuncu simgem bu şekilde geldi. Şimdi ne kadar kaldı? 2669 kaldı. Bu yüzden şu anda bir tık daha almam lazım değil mi? Yıldız gücüne 2000 vereceğim. Diğerine de 1000 vereceğim. 3000 yetiyor bana galiba. Ha, bir de eşyalarımız var. Eşyaları da düşünürsek şöyle bir al biraz daha ya. Ne olacak sanki? Şöyle son bir tane daha alayım. Kaç altın oldu? Tamam, 5000'i geçtik. Herhalde şu anda yeterlidir diye düşünüyorum. Hangi yıldız gücü daha iyi? Süper saldırı %50 daha az ısı kullanır diyor. Peki ısı %80 ve üstü olduğunda alınan hasar %80 %20 azaltır. İkisi de güzel gibi duruyor. Hangisi daha güzel bilmiyorum. Ben birinci yıldız gücünü alacağım ya. Diğeri daha iyisi arkadaşlar, siz yorumlara bir yazın. Daha sonrasında olmazsa değiştiririz onu. Tamam, bir de birinci aksesuarı alacağım. Vakit kaybetmemek için kendim okudum. Birinci aksesuar bana daha mantıklı geldi şu anda. Şimdi gelelim eşyalarımıza. Eşyada tabii ki bir hızı öncelikle patlatacağım. Bunu patlattıktan sonra da ikinci eşya olarak şu artı 1'i mi alsam yoksa hasarı mı alsam? Hasar bu karakterde çok güzel gidebilir. Canı çünkü çok fazla. O yarı canlıyken hani o yarı canla birlikte oynamaya devam edebilirsiniz. Ama artı bir aksesuar vermesi de yine çok tatlı. Hadi bunu alalım ya. Bir değişiklik olsun. Bu şekilde karakterimizi tam anlamıyla maxlamış olduk. Şimdi Gelelim o zaman şu rozet muhabbetine. Rozeti nereden seçiyoruz? Buradan seçiyoruz. Şimdi şu hiper şarj şeyini bir taktım. Sprey olarak da Pearl spreyine şunu da bir takalım. Sonuçta boşuna almadık. 9600 altın verdik. Bunu da almış oldum ve karakterimi seçtim. Tabii ki şu anda profil simgemi değiştirmeyeceğim arkadaşlar. Onu değiştirsem bir tık saçma olabilir. Oyun modu görevimiz şu anda yok. Fakat ben savaş topu oynayacağım. Savaş topunda birazcık karakteri bir hızlı hızlı deneyelim. Şu tekrar oyna görevini de hem yapmış olurum. Hem de yanımıza yüksek kupalı birisi gelirse botlarla birlikte oynamak zorunda da kalmayabiliriz. Tekrar oyna yaptığım zaman. Evet, bu şekilde yeni karakterimi aldım. Alırım bir hayırlı uğurlu olsun. Hocam bunun şarjı artınca daha fazla vurmaya başlıyordu falan filan. Tamam, güzel. Abi artmadan da vuruyor ki zaten. Çok da bir derdi sıkıntısı yok gibi duruyor bu kardeşimizin. Hiper şarj şeyinde zaten ben bunu denemiştim. Evet, ilk golümü güzel bir şekilde salladım. Şimdi şöyle bir gidip patlatsam şunları. Bunların hepsi ortaya gelecek çünkü. Evet. Aynen öyle. Evet, güzel bir şekilde <laughs> maçımızı bitirdik. Abi böyle de bir tık basit olacak tabii ki. Yanımıza bir de gitti Hank geldi yani. Tak diye vurdu o da. Sağlam bir şekilde indirmiş olduk. Hiç kill alamamışım bu arada. En fazla hasar verip hiç kill alamamışım. O da değişik bir kafa hocam. Neyse, tekrar oyna yapalım madem. Dediğim gibi o görevi de yapmış olalım. Sizin kupanız düşük müymüş? Düşük değilmiş. Evet, karşıya şu an gerçek oyuncu gelmiş oldu. Bir de bu şekilde oynayalım bakalım. Evet, aksesuarı direkt harcam galiba pek hoş olmadı gibi. Bu şeyi yalnız bayağı bir yavaş doluyor ya. Onun farkında mısınız? O bir tık hoşuma gitmedi. Bak şu an bayağı hala doluyor, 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 doluyor. Ama dolduğu zaman da can yakıyor kral. Öyle bir olayı var. Öyle bir olayı var. Oba, bizimkiler bayılanzi. Hocam sen de bayılanzi. Yok, olmadı. Uf, harbi çok fena vuruyorum ya. Ayda patladık. Adam bizi patlattı. Haydi çocuklar. Botlar varken oynuyordunuz ama böyle olmaz ya. Şimdi ölüyorsunuz ölüyorsunuz hemen. Ayıp değil mi kardeşim? Tamam, o da gitti. Arti biraz evet heyecanlı. Heyecanlı bir kardeş. Çıkar topu, haydi gidelim buradan. Arti gel buraya Arti'ye. O ayrılacak o. Evet, onun tipinden anladım senin. O gidişatından gelişinden anladım. Şunu bir kestik. Tamam, golü attık buradan ya. Çocuk adam. Adama niye verdin topu? Şöyle gidiyorum ben o zaman. Sanchez vuracağım mı dayı? Topa vurmayacağım ben. Sen topa niye vurmamı bekliyorsun orada? Orada topa niye vurayım? Düz girmek varken. Şimdi şu aksesuarı bir... Tamam, ikisine birden. Aynen, bunu istiyorum. Sola geçmiyorsunuz mu arkadaşlar peki? Sola geçme olayı yok gibi duruyor. Hiper şarjımızı aldık. Şimdi yardıma vakti hocam. Dur.
Şöyle gümbüdü gümbüdü yaptık. Sen beni kesersin. Allah Allah, kesti, kesemezsin diyecektim. Demeye kalmadan adam şöyle ağzımızın ortasına yapıştırdı yumruğu. Çok çok güzel yapıştırdı. Söyletmedi bile yani. Bravo. O kadar fazla vurmasını beklemiyordum ama adam zaten max gerçi. Vurması da gerekiyor yani. Nasıl bekliyor? Adamın eşyası meşyası var. Ama bak o biraz hızlı. Biraz bize ters bir karakter. Neyse, öndeyiz zaten. Şöyle aksesuarımızı ona değdirdik. Sana bir gümbüdü gümbüdü o zaman. O zaman sana bir gümbüdü gümbüdü. O zaman sana da bir yakış. Bir sal bir kardeşim. Yedin zaten. Bitti maç. Artık maç bitti. İsmin böyle büyük yazılmasını mı istiyorsun? Yazdırdık. Onu da yaptık. Sıkıntı yok. Evet, güzel. Şimdi tekrar oyunu görevimiz kaç tane daha lazım? 3 tane daha yapmamız lazım arkadaşlar. Ama ve lakin onu yapmamız işin açığı çok da bir işe yaramıyor. Bu da yeni gelen görevdi. 10 tane savaş kazandığınız zaman verdiği oyuncu simgesi. Onu da bu şekilde almış olduk. Bu videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.